Olacağı belliydi zaten, biliyor musun? Sabah PTT kurumu zaten para isteseydi öderdi zaten. Öğleye kadar, bu zamana kadar getirdi. Zaten hep karanlıkları yürütüyor, karanlık üzerinde yürütmeye devam ediyor. Ama maalesef gerçekten burada bir işçi hakkı var. İşçinin hakkı gasp edilmez. Hayatta da sonuna kadar, kanın son damlasına kadar devam edeceğiz. Bundan ziyade çocuğum şu anda hastanede, bizi üç kola bölünmüş. Bir çocuğun başka şebeke çetelerin elinde neredeyse öyle muhafaza öyle gidiyor. Tamam, bilmiyorum IŞİD mi nerede ne elinde. Öyle çocuğum yarısı hastanede, beni burada, ondan sonra burada da sağlığımda zaten olmuşum. Eserlerim her tarafım yara bere etmiş. Bundan sonra bu hak üstünde de hala yani bir adaletten bahsediliyor, bir avukatlıktan bahsediliyor, efendim söyleyeyim bir müdürlükten bahsediliyor, bir valilikten bahsediliyor. Gerçekten bunu gözüm görmüyor, yoktu. Demek ki herkes bir gasp etme peşindedir yani. Bir rant sağlama peşindedir. Ama herkes susabilir. Hayatta ben susmam, benim son. Bir de diyor Ahmet yani konuşuluyor, gevezelik yapıyor. Hayret. Sizin babanız gevezelik yapıyor, sizin sülaleniz gevezelik yapıyor, büyüğünüz gevezelik yapıyor, hırsızlık yapıyor bugüne kadar. Öyle size alıştırmışlar çünkü sizi ve bu olayda ben size helal yolla ben alıştıracağım sizi yola. Kafanıza vura vura ben alıştıracağım sizi. Çünkü babanız o haberi size yapmamış ki. Hep haram yemeğe alıştırmış. Faiz, yoksulun sırtına vur. Kimse yetimler sırtına kazan. Garip kuraba sırtında kazan. Ya sen bir müdürsün. Sen bu olayı saf etmeyle nereye gidiyorsun ya? Allah'tan korkmuyorsun ya. Peygamberden korkmuyorsun ya. He? Nereye gidiyorsun yani sen? Hadi ben yarın bir, yani birisi, ben yarın buraya geleceğim bilmiyorum. Allah kime verir bilmiyorum. Ben yarın geleceğim. Ya birimiz ölecek burada. Bir şahıs ölsün, ondan sonra onların içi rahat olsun. Aa, bu olmadı. İnan ki olan ölüler yine onlar yiyecek, haram yiyecek. Yine haramlar peşindedir. Hadi Soma nerededir? Soma işçiler nerededir? Diğer işçiler inşaatta öldü, nerededir hepsiler? He? Hepsiler nerede? Unutuldu gitti. Bir yağmur yağdı, seli tozu götürdü, içki masasını süpürdü götürdü. Evet.